Tasarım Dünyası'ndan herkese merhabalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sibel. Bugün sizlere makromeden çiçek nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım. Çok gerçekten yapımı çok kolay. Çok da güzel oldu diye düşünüyorum. Hadi hep birlikte yapımına başlayalım. Çiçeği yapmak için her türlü makrome ipini kullanabilirsiniz. Bu tarz ince bir iplik de kullanabilirsiniz. Kalın bir iplik de kullanabilirsiniz. Tabii böyle bir iplik kullanacaksanız çok fazla büyük bir çiçeğiniz olacaktır. Bunların yarısı kadar olan bu 4 büküm bir ip 2 milim ya da 1,5 milim şeklindeki ipleri de, burgu ipleri de kullanabilirsiniz. Bu çok kalın olduğu için ben hemen bunu ara katından ayırıyorum. 2 büklüm bir ip zaten. Hemen bu şekilde ayırıyorum. Eğer kalın bir ipiniz varsa ve benim gibi ortadan ikiye bu şekilde ayıracaksanız o zaman 3 tane 1 metrelik ipe ihtiyacınız var. Eğer ince bir ip kullanacaksanız, yani arasına ayırmayacaksanız o zaman da 6 tane 1 metrelik ipe ihtiyacımız var. Hemen iplerimizi kesiyorum. Makrome yaparken bir taraftan tutturmanız gerekli, işleminizi kolaylıkla yapabilmeniz için. Ben alt kısmına bir tane yastık koydum. Şimdi ilk makrome ipimi ortadan ikiye katlıyorum ve buraya iğne yardımıyla tutturuyorum. Diğer ikinci makrome ipimi alıyorum. Tam ortadan ikiye ayırmıyorum. Bir kısmını biraz daha büyük bırakıyorum. Ve büyük olan kısmı sağ tarafa alıyorum. Şimdi buradaki ipimin altından geçirdim. Şimdi sağdaki ipimle düğümlerimi atacağım. Hemen bu ipi sol elime aldım. Gördüğünüz gibi düğümümü atıyorum. Bu birinci düğüm. Hiç bırakmadan ikinci düğümümü atıyorum. İki tane düğümümüz oldu burada. Şimdi bu düğümleri sıkıştıracağım. Hem sağdakini çekiyorum hem de sol taraftakini çekip bunu buraya sıkıştırıyorum. İlk düğümümüzü attık. Şimdi bu sefer şu kısmı üst tarafına getiriyorum. Yine altta kalacak düğüm attığımız ip. Sağ taraftan yine düğümümü atıyorum.
Ve direktmen sıkıştırıyorum. Tekrar bir tane daha düğüm atıyorum. Ve ilk ipimizi bağladık. Sıra geldi ikinci ipimize. Yine aynı şekilde bir taraftaki ipi, yani sağ taraftaki ipi biraz uzun bırakaraktan alt tarafına koyuyorum. Buradaki ipimin alt tarafına koydum. Şimdi yine ipimi sol elime aldım ve düğümümü attım. Hiç sıkıştırmadan önce ikinci düğümümü de atıyorum. Hem sağdakini hem de sol taraftakini çekiyorum. O zaman bakın düğümümüz oluşmuş oluyor. Oluşturduğumuz bu düğümü de ileriye doğru itiyorum. Ve tekrar bu ipimi diğerinin altına koyuyorum. Ve tekrar burada düğümümü atıyorum. Ve tekrar bir tane daha. Diğer 6 ipi de, yani toplamda 6 tane olacak ipimiz. Diğer kalan 4 tane ipimizi de, 4 tane değildi. Diğer iplerimi de bu şekilde bağlıyorum. Sizlerin de benimle birlikte yapabilmeniz için videomda hızlandırma yapmayacağım.
Ortadaki iki ipimiz burada. Şimdi sağ tarafında ve sol tarafında beşer tane ipimiz var. Şimdi hemen yan tarafa doğru çeviriyorum ve buraya düğüm atacağız. Bunun için en baştaki ipimi alıyorum sol elime ve diğer ipleri bu şekilde düğüm atıyorum. Biraz önceki yaptığımız işlemi yapıyoruz. Her ipi iki defa düğüm atıyorum ve sıradakine geçiyorum. 3 tane oldu. Aynı şeyi diğer taraf için de yapıyorum. Bu sefer de sağ tarafa doğru gideceğim için baştaki ipimi sağ elime alıyorum. Sol elimle düğümlerimi atıyorum. 4 tane oldu. Şimdi sıradakini de alıyorum. 5 tane ipimizi bağladık.
Sağda ve sol tarafta beşer tane ipimiz var. Şimdi buradaki bağladığımız, yani üzerlerine bağladığımız ipleri de yine bağlamamız lazım. Sol elime aldım ve bu şekilde bağlıyorum. 6 tane ipimiz bu tarafta. Baştan üçüncü ipimi aldım. Şimdi bu tarafa doğru ilerleyeceğim. O yüzden sol elime aldım. Düğümümü atıyorum. Soldaki ipimi bu sefer sağ elime alıyorum. Şimdi de sağ tarafa doğru ilerleyeceğim. Bu sefer sıradaki iplerimi bu sağ taraftaki ipimin üzerine saracağım. Her seferinde üzerine 5 tane ipimizi saracağız. 5 tane ipimi sardım. Şimdi aynı işlemi sağ tarafa yapacağız. 6 tane ipimiz var. Baştan 3. ipi sağ elime aldım. Şimdi sol taraftakileri sağ ipimin üzerine sarıyorum. Sağ taraftaki ipimi sol elime alıyorum. Sıradan şimdi hepsini bu soldaki ipimin üzerine saracağım.
2, 4 ve 5. 5 tanesini sardım. Beşer tane sağda ve solda sardığımız ipler var. İpimi sol elime aldım ve şimdi ikisini birleştiriyorum. Yine alt alta ayırdık. Şimdi yine aynı şeyi yapacağız. Buradaki yaptığımızdan bir tane daha yapacağız. Yine üçüncü ipi aldım sol elime. İki tane ipi ikişer tane saracağım. Soldaki ipimi sağ elime aldım ve sıradan hepsini bu ipimin üzerine sarıyorum. 5 tane ipi sardıktan sonra diğer tarafa geçiyorum. Baştan 3. ipi sağ elime aldım ve diğer iki tanesini üzerine hemen sarıyorum. Yine sağdaki ipimin üzerine 5 tane ipimi sarıyorum.
5 tane sağ tarafta, 5 tane sol tarafta sardığımız ipler var. Ortadaki birleştirme yerine yine sağdaki ipimi sol elime alıyorum ve üzerine sarıyorum. Şimdi yine bir sıra daha bu şekilde sarma işlemini yapacağım. En baştaki ipi sağ elime aldım. 5 tane ipi üzerine sarıyorum. 5 tane ipimi sardım. Şimdi aynı işlemi bu tarafa yapıyorum. En sağdaki ipi sol elime aldım. Diğerlerini üzerine sarıyorum. Ortadaki iki tane ipi yine birleştiriyorum. Şimdi sıra geldi kenarını yapmaya. Yine baştaki ipi elime aldım. İlkini sarıyorum.
Bu sağdaki ipi sağ elime aldım. Tekrar sıradakinden sarmaya devam ediyorum. Bu ipimi sağ elime aldım. Tekrar devam. Bu şekilde 5 tane ipi sarıyorum. Aynı işlemi bu taraf için yapacağım. En baştaki ipi elime aldım, sol elime ve sarmaya başlıyorum. Bütün ipleri birleştirdim. En son kısım olarak arkasını çeviriyorum. Buradaki iki tane ipimiz vardı. Bu ipleri bağlıyorum. Evet, çiçeğimizin tek bir yaprağı hazır. İsterseniz 3 tane yaprağı birleştirebilirsiniz. Bu şekilde. İsterseniz 4 tanesini birleştirebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi 5 tanesini birleştirebilirsiniz. Şimdi ortasını yapalım. 7-8 santim uzunluğunda bir parçayı kestim. Bunu da yine ayırdım. 2 tanesini bu şekilde birleştireceğim. Tam ortasından bağlıyorum. Uç kısımlarını hemen bir tarakla tarıyorum. İsterseniz ütüleyebilirsiniz de.
Şimdi sıra geldi birleştirmeye. Hemen 3 tane yaprağımı aldım. Ortasına bu püskülü bırakıyorum ve diğer 2 tane yaprağımı da ekliyorum. Buradaki fazla kalan kısımlarını zaten keseceğiz biz de. Biraz daha şöyle iç kısımda. Şimdi bunu bağlayacağız. İpimi şu şekilde tutuyorum. Alt tarafında bir parça bıraktım ve sarıyorum. Sardıktan sonra buradaki bırakmış olduğum kısmın içinden geçiriyorum. Ve yukarıdaki parçayı çekeceğim. Buradaki fazlalığı da kesiyorum. Ortadaki kısmın fazla gelen kısımlarını kesebilirsiniz. Çiçeğimiz bitti. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.